Uyandık. Ben patates soyacağım.
Fakat
Ayaz Bey çocuk sallıyor.
oradan alıp Şemsi Efendi
Umut güya ders dinliyor gibi.
Hatırlıyor musunuz? Şemsi Efendi İlkokulu'nda gayet başarılı bir şekilde
Hadi bakalım işte göstereyim. Çok yaramaz bu, çok hiç uyutmuyor gece bizi.
Peki Atatürk
Kapının önüne misafirimiz gelmiş. O kaçak sürüden ayrı geziyor.
Sağ şu ineği sağ. İnek olan ya. Gel babaanne sağ. Sütünü çek.
O kadar iri bir hayvan.
Ya.
Normalde bunların hepsini çoban toplayıp dağda gezdiriyor ama tek başına kalmış burada.
Yenge korkar Hı hı.
Acaba hamile mi? Karnı da bayağı büyük.
Maşallah. Maşallah.
Kaynanam şu tarafa doğru gönder dedi. Ben bunu nasıl göndereceksem. Şu tarafa. Şu tarafa anam üstüme neyime de gelir de.
Annem hiç vurmuyor.
Anne ben buna ne diyeyim de göndereyim hiç. Üstüme neyi düşer de. Ne? Şuradan mı? Yok. Ne diyeyim ben buna üstüme düşer. Ben ne bileyim inek çevirmeyi.
Ama babaanne buraya inek.
Miyase gel.
Gel gel babaanne gel şu sahne gel.
He, oradan bana dönerse ne yapacağım?
Ha? Korkmadı önemli. İnek.
Maşallah yenge inek de
İnek de yenge boğa gibi değil mi aynı?
Allah'ım çıktığı yerlere bak.
Bu yenge bu inek on kilo.
Umut Bey beni çağırdı bakalım. Bana bir şey almış. Ne aldı? Çiçek mi? Hmm, çok güzelmiş. Öpeyim bir tane. Teşekkür ederim.
Ben de öpeyim.
Hadi git oyna aşkım. Dikkat et düşme merdivenden. Yavaş yavaş. İneğimiz de burada, kovmayı başaramadım. Da o inek galiba hastaymış. O yüzden sürüyle gezmiyormuş. Buralarda dolanıyor. Çiçeğim de çok güzel. Sobada çörek yapıyoruz.
Gece uyumuyorsa. Ben gece anne bana kızıyor gece anne. Sen gece
Şuraları yıktık. Ben de oradaki odunları falan aldım. Şimdi buraya kepçe gelecek. Şu ufak taşların olduğu yerleri falan düzleyecek. Araba garajı. Şuraya köşeye de kömürlük yapılacak. Bakalım kepçeyi bekliyoruz.
Hayır.
Çöreğimiz pişti. Sofraya oturuyoruz.
İyi hadi o zaman.
Çayımızı da demledik.
Hadi abi selam söyle.
Eski model kepçemiz geldi. Evet. Kepçemiz çalışıyor. Bu bahçeye kömürlük yapılacak. Onun için buralar temizleniyor. Büyüyecek herhalde. Kepçe kullanan da eşimin yeğeni. Amcasının oğlu. Bu arada bizim meraklı çocuklar da böyle camın önünden dikkatli dikkatli izliyorlar. Biz de birazcık izledik. Biz içeri, çocuklar izlesin. U F O'yu da böyle arkalarına koydum. Yoksa hasta olacaklar bu gidişte. Burada da bir yağmur ba- başladı. Kaç gündür devam ediyor. Bir iki gün güneşi gördük. Ondan sonrası hep yağmur. Kayınbabam tarif ediyor buradan.
Hmm.
Değil mi Eymen?
Evet.
Ne yapıyorlar Eymen?
Kazıyor. Burada çukur yapmış.
Çukur mu varmış?
Evet, kazmış da.
Ne kazıyor peki?
Ama köp altı mı? Kömürlük mü yapacak bilmiyorum ben acaba.
Bilmiyor musun? Söylemediler mi sana?
Kömürlük.
Ha.
Kömürlük nasıl yapıyor? Kömürlük bu mu?
Oraya yapılacak işte.
Nasıl
Önce kazacaklar, sonra yapacaklar.
yapacaklar? Du duvar mı dayayacaklar?
Evet. Evet.
Ev mi olacak o iş?
Ev olmayacak, kömürlük olacak.
Kömürlük.
Hı hı.
Hmm, çok güzel kömürlük olur.
Sen seviyor musun böyle kepçeleri falan?
Şöyle
Hmm.
kepçe o tarafa gidiyor.
Evet, o tarafa gidiyor.
Neden acaba?
Çünkü şu tarafı da alacak. Şöyle şuraları.
Oo, kazıyor.
Hı hı.
Hala akşam öyle saat on biri geçiyordu. Öyle otururken. Valla ben uzun yıllardır hissetmediğim için ev öyle bir sallandı ki deprem oldu. Tabii benim bacaklar bacaklar titremeye başladı. Hala korkuyorum. Onun ardından iki kere de artçı oldu. Saat şu anda biri geçti. Uyuyamıyorum ama. Korkuyorum bayağı, çocuklar da korktu. Hatta Eltim başka odada yatıyordu. Onu uyandırdım. İyi, hiç umurunda değil. Korkmuyor. Ama ben korkuyorum. Dedim sen yat, ben seni kaldırırım. Caminin ışıklarını da açmışlar bugün yine. Allah hakkımızda hayırlısını versin artık. Virüs bir yandan, deprem bir yandan, iyice korkmaya başladım ben. Uyumaya çalışacağım ama uyuyabilirsem tabii. Nasıl olacak bilmiyorum artık. Bayağı korktum, hala da korkuyorum. Umut zaten iyice yanıma sokuldu. Ben korkuyorum diye. Ayaz babaannesine sarıldı. Tuvalete falan gidemedi. <clears throat> Görüşürüz artık. Bakalım.